Emine Hanım, günaydınlar, merhabalar.
Günaydın.
Evet, Getirdik uygulamadan kazandığınız hediyeyi.
Hoş geldiniz. Evet. Aynen, bir tane seferde süpürge alacağım inşallah biriktirip.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. İşte uygulamayı indirdik. Etkinliklere gittim. Günlük puanımı yaptım. Geri de arkadaş davet yaptım. Onlarla işte biraz biriktirdim. Verdim, fırınım yoktu, fırın aldım. 16.000 puan biriktirdim. Evet, şey aldım, fırın aldım. Fırınım yoktu.
Şimdiki hedefiniz ne peki?
Evet, çok güzel. Evet, şimdi şu anda geri biriktirip inşallah süpürge almayı düşünüyorum. Bir sefer de başkanımıza çok teşekkür ederim bu programı indirdiği için bize. Başkanımı da davet ederim inşallah. Yemek yapıp çay pişirip <laughs> başkanımı da davet ederim.